Jin, jiyan, azadi! AKP iktidarı gençliğin geleceğini karartmış durumda. Üniversite eğitimi alabilmek için işçi ve emekçi çocukları neredeyse imkansız hale gelmiş durumda. Üniversiteyi bitiren gençlerimizin de işsizliğinin pençesinde ayakta durmaya çalışıyor. Gençlik geleceğini karartan AKP iktidarının baskılarına boyun eğmiyor. Gençlik isyanda, gençlik meydanlarda, gençlik boykotta. AKP'den hesabı gençlik soracak. Zam, zulüm, işkence, işte AKP! Baskılarla, gözaltılarla, tutuklamalarla bizleri sindirmeye çalıştılar. İzmir 1 Mayıs'ına gölge düşürmeye çalıştılar. 1 Mayıs alanında tekrar tekrar hatırlatıyoruz. Baskılar bizi yıldıramaz. Hak, hukuk, adalet!
Parasız sağlık, parasız eğitim diyen, bunun mücadelesini veren kamu emekçileri geliyor. Parasız eğitim, parasız sağlık. Artık yeter. İşçiler, emekçiler, yurtseverler, devrimciler, kadınlar, öğrenciler, emekliler bu harami düzene son vermek için birleşelim. Çünkü bu harami düzen emekçi halka baskı ve sefalet, bir avuç para babasına saltanat demek. Çünkü bu harami düzen kayırma, yoksulluk, rüşvet ve çete düzeni demek. Çünkü bu harami düzen kamu kaynaklarının talan edilmesi demek. Hep birlikte haykırıyoruz. Direne, direne kazanacağız. Eğitim emekçilerine görülmeyen bütçe, okullara verilmeyen bütçe bugün tarikat ve cemaatlere gönderiliyor. Şimdi biz tarikatların ve cemaatlerin bütçesinin nerede olduğunu ve nasıl kullanıldığını bilmiyoruz. Kamunun bütçesinin tarikat ve cemaatlere gönderilmesine karşı hep birlikte haykırıyoruz. Tarikata değil, emekçiye bütçe! Laik, bilimsel, demokratik eğitim! 2025 1 Mayıs'ında Türkiye'nin dört bir tarafı direniş alanı, dört bir tarafında grevler, direnişler devam ediyor. İktidar baskılarını her gün artıyor. Sendikacılara gözaltılar, tutuklamalar yapmaya çalışıyor, grevler yasaklıyor. Barajsız sendika, yasaksız grev, güvenceli iş istiyoruz. Sendika hakkımız, Silahımız. Sermayeye değil, emekçiye bütçe. AKP Şimşek programıyla vergi yükü altında, enflasyon yükü altında emekçileri, emeklileri yoksulluğa mahkum etmek istiyor. 1 Mayıs alanlarından sesleniyoruz AKP'ye. Şimşek programına karşı emekçiler şimşek gibi çakıp sizleri devirecek diyoruz. Yaşasın 1 Mayıs alanlardayız. Sefalete teslim olmayacağız. Halkın nitelikli, ulaşılabilir sağlık hizmetini elinden almaya çalışanlar paraları çetelere yatırdılar. O çeteler bebekleri öldürdüler. 1 Mayıs alanlarından sesleniyoruz. Çetelere değil, sağlığa bütçe. Yaşasın 1 Mayıs bizi yıkılan.
Kamu alanını güvencesiz onlarca istihdam türüyle parça parça ediyorlar. Yıllardır mülakat sistemiyle torpilin kapısını sonuna kadar açıyor, liyakatı ortadan kaldırıyorlar. Bizler hakkımızı aramayalım, birlik olmayalım diye her yolu mübah görüyorlar. İnancımızdan dilimize, siyasi düşüncemizden cinsiyetimize, doğduğumuz yerden tuttu. 1 Mayıs alanından sesleniyoruz. Birleşe, birleşe kazanacağız. Kurtuluş yok. Tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Yaşasın 1 Mayıs bizi yek.
Yaşasın 1 Mayıs bizi yektular.
Haydi barikata, haydi barikata, ekmek adalet ve özgürlük için. Haydi barikata, haydi barikata, ekmek, adalet ve özgürlük için.
Yekün Selçuk.
Kara fırtınalar sarsıyor göğü, kara bulutlar ölüm ve acı beklese de bizleri onları yenmek için yürümeliyiz ve en değerli varlığımız özgürlük, cesaret ve inançla savunmalıyız. Haydi barikata, haydi barikata, ekmek, adalet ve özgürlük için. Haydi barikata, haydi barikata, ekmek, adalet ve özgürlük için. Ki kalplerimizle, kardeşlerimizle tüm dünyada büyüyor direniş. Haydi barikata, haydi barikata, ekmek, adalet ve özgürlük için. Haydi barikata, haydi barikata, ekmek, adalet ve özgürlük için. Çok, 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 çok hit to the ball. Ki kalplerimizle, kardeşlerimizle tüm dünyada büyüyor direniş. Haydi barikata, haydi barikata, ekmek, adalet ve özgürlük için. Haydi barikata, haydi barikata, ekmek, adalet ve özgürlük için. Haydi barikata, haydi barikata, ekmek, adalet ve özgürlük için. Haydi barikata, haydi barikata, ekmek, adalet ve özgürlük için. Haydi barikata, haydi barikata, ekmek, adalet ve özgürlük için. Haydi barikata, haydi barikata.
Birleşe, birleşe kazanacağız. Kurtuluş yok. Tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. Sevgili kamu emekçileri, burada bir süre bekleyeceğiz. Beklerken bir halay.
Faşizme karşı omuz omuza. Faşizme karşı omuz omuza. Faşizme karşı. Arkadaşlar bekliyorsunuz, diskten sonra ses giriyor. Sermayeye değil, emekçiye bütçe. Direne, direne kazanacağız.
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.
Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.
AKP'ye kul, sermayeye köle olmayacağız. Hak, hukuk, adalet.
Hak, hukuk, adalet.
Arkadaşlar bekler misiniz? Ses girecek lütfen.
Onun yerine ben geldim.
Önce sendikalar.
Ya bunlar da davranmadı, akışına bıraktı.
Arkadaşlar
Adamlar bomboş.
Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.
1 Mayıs
Alanlardayız.
Yaşasın 1 Mayıs, alanlardayız.
Kurtuluş yok. Tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz.
O kendi gel. Gelsin. Hepimizden geldiniz ya. Ya misafirim var. Ya misafirim de alacağım.
Evet. Burada biraz. Yani ben
Evet. İki nolu yürüyebiliriz.